EYT meselesi gündemden düşmüyor. Özellikle mecliste muhalefet kanadında EYT hakkında yeni açıklamalar gelmeye devam ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada ekonomik tabloyu anlatan Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Suzan Kılıç, EYT'lilerin akıbeti ne oldu diye soruyor arkadaşlar. Tabii ki bu soruyu iktidara ve iktidar ortağı Milliyetçi Hareket Partisi'ne soruyor. Sayın Kılıç yaptığı konuşmada Şubat ayı açlık sınırı 2719 TL, yoksulluk sınırı 8856 TL, pandemi desteği adı altında bankalara borçlandırdığınız işçi, çiftçi, esnaf kredi borçlarını ödeyemez durumda. Faizleri kaldırıp sicil affı getirecek misiniz? Asgari ücretten vergiyi kaldıracak mısınız? Çiftçinin gayri safi milli hasıladan alacağı ne zaman vereceksiniz? EYT'lilerin akıbeti ne olacak? 3600 ek göstergeye ne oldu? Şehit ve gaziler için toplanan paralar ne oldu? Millete ne zaman bunlar ödenecek diye soruyor arkadaşlar. Güzel bir açıklama olmuş, güzel sözler söylemiş. Özellikle EYT konusu bizi ilgilendiriyor. Umuyoruz yakın zamanda gerçekleşir. Umuyoruz artık iktidar bu sesleri duyar arkadaşlar. Siz de beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.